Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber havalimanında vergi iadesi nasıl alınır onu inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi videomuza geçelim. Şimdi bütün araştırmalarımı yaptım ve defterime notlarımı aldım. Onun dışında kendim hali hazırda edindiğim tecrübelerle birçok ülkeden daha önce vergi iadesi aldım. Onları da not aldım ve sizinle beraber bütün detayları paylaşacağım. Şimdi ilk önce bu vergi iade sürecini üçe ayıracağız arkadaşlar. bir. Alışveriş kısmı. iki. Havalimanında yapmanız gerekenler. üç. Ve sonrasında işlemler nasıl alıyor, para iadesini nasıl alıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar genel olarak bir bilgi vereyim. Katma değer vergisi nedir aslında? O ürün üretilirken en başında ham maddesinden sonuna kadar bir ürün geliştirildiği zaman o bir malzemeden aslında bir ürüne de geçtiği zaman geçerken oluşan katma değerin vergilendirilmesidir. Yani elinizde ham bir madde varken onu siz başka bir maddeye çevirip bir son bitmiş ürünü yaptığınız zaman arada ona yaptığınız işlemlere katma değer denir ve bunun sonucunda da devlet bu katma değerden alıcılardan vergi alır. Ülkemizde şu şekilde zaten ürün içine yedirilmiştir. Bazı ülkelerde, Amerika gibi ülkelerde ise ürünün dışında ayrıca olarak belirtilir. Yani ürünü siz ürünü veya hizmeti alırsınız, sonrasında size artı bir değer olarak vergisini, K D V'sini söyler. Ama ülkemizde ve çoğu Avrupa ülkesinde bu zaten ürün içerisinde size verilen fiyatın içerisinde vardır. Peki neden vergi iadesi alıyoruz? Bu, biz o ülkede, yurt dışındaki ülkede alışveriş yaptığımız zaman o ürün ve hizmetlerden aslında faydalanıyoruz. Ama biz başka ülkenin vatandaşı olduğumuz için o ürün ve hizmetlerdeki vergi tutarını biz yurt dışına çıkarken alabiliyoruz. Aynı şekilde Türkiye için de geçerli. Yani Türkiye'de olan yabancılar burada ürün ve hizmet aldıkları zaman Türkiye'den çıkarken ürün ve hizmetlerden alınan vergiyi iadesini Türkiye'deki havalimanlarından alabilirler. Birinci bölüme geçiyoruz. Alışveriş. Önemli olan kısımlar şunlar. Bir mağazaya gittiğiniz zaman kapısında tax free dediğimiz ibarenin olduğu bir yazı görürsünüz. Eğer bunu görmezseniz de kasada bunu sorabilirsiniz. Tax free alabilir miyim diye. Yani vergi iadesini alabilir miyim diye. Okey. Ve bu tax free oranı ve minimum tutarı ülkeye göre değişir. Bu ne demek oluyor? Yani siz atıyorum Almanya'da elli euro ve üzerinde yaptığınız alışverişlerde vergi iadesini yüzde on şeklinde alabilirken, bu dediğim tutarlar tamamen şu an size örnek vermek için kullandığım tutarlar. Macaristan'da yüz euro üzeri ve alışverişlerinizde yirmi euro, yüzde yirmi olarak vergi iadesi alabilirsiniz. Bu dediğim gibi ülkeden ülkeye değişir. Şimdi bununla alakalı detayları da ben blogumda yayınladım arkadaşlar. Oraya da bakabilirsiniz. Benim bildiğim, gezdiğim, birebir tecrübe ettiğim ülkelere. Geçiyorum. Alışverişte arkadaşlar gittiniz mağazadan ürünleri beğendiniz. Öncesinde tax free ibaresi yoksa gittiniz kasaya tax free alıp, alıp alamayacağınızı sordunuz. Ve belirtilmemişse veya bilmiyorsanız minimum tutarı ve oranı sorduktan sonra ürünlerinizi seçtiniz, beğendiniz ve kasaya gittiniz. İlk olarak kasadaki kasiyere şunu söylemeniz gerekiyor. Ben bu ürünleri vergi iadesi formuyla alacağım. Yani ben tax free istiyorum demeniz gerekiyor. Sonrasında o sizden pasaportunuzu isteyecek. Siz ürünlerin ödemesini yaptıktan sonra fiş basılırken pasaportunuzu ona vereceksiniz ve o tax free formunu dolduracak. Burada tax free formunu e, şu şekilde dolduruyorlar genelde. Benim bildiğim kadarıyla iki tane firma var. Biri Global Blue, bir tane daha bir firma var. O ikisinden birinin formunu dolduruyorlar. Aldığınız ürünün tutarını yazıyorlar, detayları yazıyorlar, pasaportunuzun detayını yazıyorlar ve size bir nüshasını veriyorlar. Siz bu nüshayı asla ve asla kaybetmemeniz gerekiyor. Pasaportunuzu ve tax free formunu ve ürünlerinizi aldıktan sonra alışverişinize geri devam edebilirsiniz. Burada gelen en önemli sorulardan bir tanesi ödeme cinsi. Yani kart veya nakitle ödememiz bir şey fark eder mi? Hayır arkadaşlar, istediğiniz ödeme şekliyle ödeme yapabilirsiniz. E, kartınızla veya nakit bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Bu alacağınız vergi iadesiyle alakalı hiçbir şeyi etkilemez. Ee, diğer bir önemli kısım ise bu tax free formunu almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani tax free formu olmadan tax free yani vergi iadesi asla ve asla alamazsınız. İkinci kısma geçiyoruz. Havalimanında yapılması gerekenler. Arkadaşlar tax free alınırken en önemli kısımlardan biri ise ülkenize döneceğiniz, yani sizi Türkiye vatandaşı kabul edersek Türkiye'ye döneceğiniz son Schengen ülkesinden bunu almanız gerekiyor. Örnek veriyorum, Almanya'dan ürünler aldınız, Macaristan'a gittiniz, Avusturya'ya gittiniz, İrlanda'ya gittiniz, İsviçre'ye gittiniz, İsveç'e gittiniz, İspanya'ya veya Fransa'ya gittiniz. Bunların arasında dolaşmanızda hiçbir sıkıntı yok. Ancak bunlardan birinden diğerine geçerken bunların hepsi Schengen ülkesi olduğu için birbirine geçerken tax free alamazsınız. Nereden alabilirsiniz? Ülkeye döneceğiniz, Türkiye'ye döneceğiniz son Schengen ülkesinden alabilirsiniz. Yani Almanya'dan aldınız, Macaristan'dan döneceksiniz. O zaman Macaristan'dan tax free alabilirsiniz. Bunu asla ve asla unutmayın. Bu zaten en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ne yaptık? Eşyalarımızı aldık, tax free formlarımızı aldık, pasaportumuz da yanımızda.
Havalimanına vardık. Şimdi havalimanına vardığımız zaman ilk yapılması gereken şey gümrüğe gitmek. Arkadaşlar ben daha önce tecrübe ettiğim için, deneyimlediğim için biliyorum. Sakın bavulunuzu verdikten sonra gümrüğe gitmeyin. Çünkü ben yaptım ve Almanya'da benden ürünleri görmek istediler. Ürünleri gösteremediğim için de vergi iadesi alamadım. Sadece ürün, yanımda olan ürünlerden vergi iadesi alabildim. Havalimanına vardığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle ilk yapmanız gereken şey işaretleri takip ederek gümrüğe gitmeniz. Customs şeklinde yazar. Orayı bulduktan sonra sizden Almanya gibi katı kuralları olan ülkelerde ürünlerinizi görmek isteyebilirler. Yapmanız gereken şeyleri anlatıyorum. Almanya veya diğer ülkelerde hiç fark etmeksizin. Sıraya giriyorsunuz, gümrük ofisinin olduğu yere geliyorsunuz. Birincisi eşyalarınız yanınızda. İkincisi tax free formlarınız yanınızda. Üçüncüsü ise pasaportunuz yanınızda. Tamam, şu an her şey hazır. Sadece bu üçüyle bütün işlemleri halledebilirsiniz. Sıra size geldi ve içeri girdiniz veya bir büroydu. Ee, önünde sıra size geldi. Yapmanız gerekenler: pasaportunuzu veriyorsunuz, tax free belgesini veriyorsunuz. Tax free belgesinin içerisinde zaten faturada mevcuttur. Bunu veriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Yani gümrük yetkilisi tax free formuna damga basacak. Sizden eşyaları sorabilir. Size eşyaları sorduğu zaman o ürünleri göstermeniz gerekiyor. Elektronik ürünlerde I M E I numaraları veya seri numaralarını görmek istiyorlar faturayla karşılaştırmak için. Diğer elektronik olmayan ürünlerde, atıyorum aldığınız kıyafetlerde, ayakkabılarda ve çantalarda ürünleri görmek istiyorlar. Bunları görmek istemeden de onaylayanlar oluyor. Hani o illa görmek istiyorlar gibi düşünmeyin ama görmek isteme haklarına sahipler. yüzde yüz sahipler. Bunu söyleyebiliriz yani. Artık ürünlerinizle beraber, ürünleriniz, pasaportunuz ve tax free formuyla beraber havalimanı içerisinde gümrükten geçip kapıların olduğu bölgeye gidiyorsunuz. Şimdi kapıdan geçtiniz, yani security'den, güvenlikten geçtiniz, biletiniz yanınızda, kapıların olduğu bölgeye gittiniz. Orada Global Blue veya Planet'ti yanlış hatırlamıyorsam o diğer firmanın işaretini takip edeceksiniz. Google'da yazarsanız bulabilirsiniz veya havalimanındaki yetkililerden, güvenlikteki yetkililere sorabilirsiniz. üç. Yapmanız gereken şey, artık işlemlerin çok büyük bir kısmını bitirdiniz. Yapmanız gereken şey oradaki elinizdeki tax free formunu yetkili firmanın daki kontak kişisine iletmeniz. Eğer bazen çoğu zaman hatta olmuyorlar. Orada bir posta kutusu oluyor. Onun içine kredi kartı numaranızı yazdıktan sonra atabilirsiniz. Eğer dediğim gibi orada bir yetkili varsa nasıl ödeme alabileceğinizi size söyleyecektir. Kredi kartı veya nakit yoluyla. Bazı ülkelerde değişiyor, nakit yoluyla alabiliyorsunuz. Ben daha önce Macaristan'dan nakit olarak aldım. Ama bazı ülkelerde orada bir yetkili olmuyor ve siz kredi kartı numaranızı yazdıktan sonra oradaki postaya atıyorsunuz ve sonrasında yaklaşık on beş gün bir ay civarında para sizin kredi kartınıza yatıyor. Ben şu ana kadar şöyle düşünüyorum. İrlanda, Yunanistan, Almanya ve Macaristan'dan tax free aldım. Yani bu saydığım dördünün de süreci tamamen farklıydı. İrlanda'da hiçbir şey yapmadık. Sadece gidip posta kutusuna attık. Yunanistan'da yetkiliden aldık. İşte Almanya'da ürünleri görmek istediler ama sadece elektronik ürünler yanımdaydı. Onları gösterdim. Macaristan'da ürünleri görmek istemediler. Direkt bastılar e, damgayı ve geçtim. E, gibi değişen koşullar mevcut arkadaşlar. Bununla alakalı detayları da açıklamalara linkini bırakacağım. Bloguma yazıyorum arkadaşlar. Linkten bloguma ulaşabilirsiniz. Oraya gittiğim ülkelerdeki vergi süreciyle alakalı da güncelliyor olacağım. Oradan da detaylara ulaşabilirsiniz. Eğer sizin aklınızda sorular varsa veya sizin yaşadığınız farklı deneyimler varsa da yorumlara bırakırsanız ben de sizinle beraber cevapları Reels üzerinden veya YouTube Short üzerinden sizinle beraber paylaşacağım. Bunları da görmek için beni takip etmeyi unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi eğer videomu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız ve benim videolarımı destekliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.